Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bu videomuzda inşallah Ramazan-ı Şerif'in on birinci gününü en güzel şekilde nasıl değerlendirebiliriz? Bundan bahsedeceğim size. Değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım, Ramazan-ı Şerif'te e, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden kurtuluş günleri var demiştik. İşte rahmet günleri geride kaldı. Şimdi ortası mağfiret. Mağfiret günleri hocam. Allahu Teala'nın Ya Rabbi ben pişmanım diyen kullarını mağfiret ettiği günler. Affettiği günler. Mağfiretinin bol bol yağdığı günler. İhsan olduğu günler. Biz de sevgili kardeşler ibadetlerimizle, kulluğumuzla, namazlarımız, oruçlarımız, tesbihlerimiz ve zikirlerimizle Allah'a iyi bir kul olmaya gayret edelim. Yarın emri hak bizim için vaki olduğunda, evet hazırım. İbadetlerimi gücüm yettiğince yaptım. Kulluğumu yaptım. Ondan sonra kusurlarıma, günahlarıma, kabahatlerime tevbemi ettim. Ve şimdi evet gidebilirim Rabbime diyeceğimiz o zaman inşallah geldiğinde en güzel şekilde imanla, Kur'an'la Allah'ın huzuruna varıp ey kulum güzel ameller biriktirmişsin. Hatalarına da tevbe etmişsin. Aferin sana. Seni affettim dediği kullarından olmayı Allah'ım cümlemize nasip eylesin. İşte bunların anahtarı hocam, bunların yolu buradan geçiyor. Bugünlerden. Şu Ramazan-ı Şerif bak on gün bitti, gördün mü? on gün bitti. Ya. Kaldı yirmi gün. Nasıl gelecek, nasıl olacak, nasıl bitecek falan derken bugün bir dua öğrenelim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem okumuş bu duayı sevgili kardeşler. Allah'ım bugün iyilik ve ihsanı bana sevdir ya Rabbi. Fısk ve günahtan beni nefret ettir ya Rabbi. Günahları bana kötü göster. Gazabını ve cehennem ateşini bana haram kıl ya Rabbi. Yardımınla ey imdad isteyenlerin imdadı. Amin. Ne güzel bir dua değil mi? Peygamber duası aleyhissalatu vesselam.
Kardeşlerim, bugün tavsiye edilen bir namaz var. Sahabe-i kiram efendilerimizden çok hadis rivayet eden Ebu Hureyre radıyallahu anh bu namazı rivayet etmiş. Diyor ki bir kimse, bir kimse bu gece dört rekat namaz kılsa, dört rekat. Her rekatta bir tane Fatiha, on tane Ayetel Kürsi, on İnna Atayna, on Kul Huvallah. Bir daha söylüyorum. Dört rekat namaz. Her rekatta Fatiha, Fatiha'dan sonra on Ayetel Kürsi. on İnna Atayna, on Kul Huvallah. Okusa kıyamet günü kendisine bütün peygamberlerin sevabı kadar sevap verir. Allah Allah. Hocam bu olur mu? Ya aha işte Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Tüm peygamberlerin sevabı kadar. Ne karşılığında? Ramazan-ı Şerif'in bir gecesi kalkıp Ya Rabbi senin için, rızan için Allah'ım deyip kılacağın dört rekatçık bir namaz için. Bu kadar fazilet, bu kadar büyük sevap. Elhamdülillah. Daha bir de bununla da bitmedi ha. Bak diyor ki kıyamet günü kendisine bütün peygamberlerin sevabı kadar sevap verilir. Evet. Başka ya Rabbi? Aynı zamanda kıldığı bu namaz elli yıllık geçmiş günahlarına kefaret olur. elli yıllık günahını da Allahu Teala bağışlıyor hocam. Bugünün bir hadisi şerifi olsun hocam. Bugün bir de hadisi şerif öğreteyim size inşallah. Buyuruyor ki Beyhaki kaynaklı bir hadisi şerif. Allah Resulü şöyle buyurdu. Şurası muhakkak ki oruçlunun iftarını açtığı zaman reddedilmeyen bir duası vardır. İftarını açtığı zaman reddedilmeyen makbul bir duası vardır. Evet, elhamdülillah. Değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım, iftar esnasında da bak o duaların kabul edildiği, duaların reddolunmadığı vakit var. Orada da kendimize, ailemize, çoluk çocuğumuza, anne babamıza, ölmüşlerimize, alemi İslam'a, ümmeti Muhammed'e dua edelim inşallah. Ve bir dua öğrenelim Resulullah'ın dualarından aleyhissalatü vesselam. Benle beraber siz de içinizden okuyun. Allahümme habbib ileyye fil ihsan وكره إلي فيه الفسوق والعصيان وحرم علي فيه السخط والنيران بعونك يا غياث المستغيثين. اللهم حبب إلي في الإحسان وكره إلي فيه الفسوق والعصيان وحرم علي فيه السخط والنيران بعونك يا غياث المستغيثين. Allah'ım, bugün iyilik ve ihsanı bana sevdir ya Rabbi. Fısk ve günahtan beni nefret ettir ya Rabbi. Gazabını ve cehennem ateşini bana haram kıl ya Rabbi. Yardımınla ey imdad isteyenlerin imdadı. Evet. on birinci gece kardeşler, teravih namazı kılana kabul edilmiş bir umre sevabı verilir. Evet, bu gece teravih namazı kılana on birinci gecesi Ramazan-ı Şerif'in teravih namazı kılana kabul edilmiş bir umre sevabı verilir. Allah Teala nail eylesin inşallah. Kardeşlerim, videolarımızı faydalı buluyorsanız beğenmeyi unutmayın. Likelamayı, gençler öyle söylüyor değil mi? Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve katıl butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.